Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlayacak üçüncü köprü olan Yavuz Sultan Selim'in inşası hızla devam ediyor. Birleşmiş Milletleri aratmayan şantiyede Güney Kore, İtalya, Danimarka ve Türkiye'den mühendisler durmaksızın çalışıyor. elli sekiz buçuk metre genişliğindeki Yavuz Sultan Selim Köprüsü geliş ve gidişleriyle sekiz şeritli olacak. Köprünün ortasındaysa iki şeritli tren yolu bulunacak. Yavuz Sultan Selim bin dört yüz sekiz metrelik orta açıklığıyla üzerinde raylı sistem olan dünyanın en uzun asma köprüsü, üç yüz yirmi bir metre yüksekliğiyle de dünyanın en yüksek kuleye sahip asma köprüsü olacak.
Şu anda toplam bin beş yüz civarında personelimiz var. Tüm çalışanlarımızla beraber aşağı yukarı bin beş yüz civarındayız.
yirmi dokuz Mayıs iki bin on üç tarihinde temeli atılan Yavuz Sultan Selim'in iki bin on beş yılında tamamlanması hedefleniyor. Köprünün Asya ve Avrupa kıtasında yer alan ayakları ise şimdiden seksen metre yüksekliğe ulaşmış durumda.